Arkadaşlar part 2'yi çekiyorum. Mortis kara gece yaratığını. Oo. Onlardan Mortis gördüm bir tane. Oo. Her ihtimal olabilir. 3 ihtimal var. Her şey olabilir şu an. Hayır be, canı çok az, canı çok az. Ya sakın gol yiyeceğiz. Gibime geliyor. Lan ya Mortis vurmuş. Lan gol yemeyelim sakın ha. Tut. İki ihtimal falan yok. Direkt biz kaybedeceğiz. Aa, çok canlarını azalttım. Dermiş. Hayır sakın ha. Abi adamlar içimizden geçiyor. 3 ihtimal olabilir dedim. Ya oğlum ne yapabilirim? Bravo BS. Adam gibi oynayın lan. Melody boku gibi oynuyor. Oğlum niye ben ulti atamıyorum ya? Oğlum vur Melody, Melody vurun. Oğlum bu ne lan, bu ne?
Şarja koyacağım. İkra şarja koyacağım. Sabah işe gideceğim. Saati kuracağım.
Oğlum ya ulti niye gel?
Emine o iki yumurtayı koy. O iki yumurtayı koy.
Melody git gol at. Atarsan baba pirosun, atamazsan sen bir malsın. Oha oğlum Mortis'e bak. Oo. Yok abi anlamıyorum, ciddiyim, anlamıyorum, bu ne? Ya Melody sen bir git. Bibi sen de bir git. Ya gitsenize. Lan gidin. Ne olur bak, ne olur güzel adamlar var. Yapacağın kadroya tük. Edgar'la Squeak ne alaka? Edgar iyi de Squeak. Onlarda da bir tane Edgar var. Zıpla Game King. Anam. Crow var onda. Helal helal, öldür onu, kes helal.
Duyduğuma göre yıllar önce bu evde bir cinayet Kadın kocasını kıtır kıtır kesmiş.
Lan ya oğlum yanlış tuşun.
Babası bile çubuklar.
Lan yeter abicim ya abi. Niye yanlış tuşa basıyorsun?
Ben bir tek başıma kalabilirim ya.
Olduk.
Konuşunca babasını
Formation. Oğlum ya.
Getiririm anahtarı size.
Oğlum nasıl? Edgar hızlı da. Edgar doğmazsa biz gol yiyeceğiz.
Dört duvar bir kapı.
Ben bir şey yapamam ki bunları. Hasbinallah. Ya Edgar. 120 canı kaldı. Of. Poco olsa öldürürdü be hocam da.
İçeri girdim. Kapıyı kapattım. Kapattım.
Ya abi. Kafam.
Canlı geldi.
Squeak nerede? Squeak ne yapıyorsun oğlum?
Nasıl girdin içeri?
Öldür onu.
Kocanı tanımıyorsun herhalde.
Yani öldürün onu. Sıçarım ki.
İstediğin gece girer çıkar.
Kapıcıya para verdin değil mi?
Kafanı var ya.
İstediğin zaman nasıl da güzel kapı açıyorsun.
Öl lan. Ya canlara bak abi, canlara. Biri 600 canı var, birinin 1000 canı var.
Üstüme geldi.
Hadi otur şuraya konuşalım.
Yere düştü.
Ya abi Squeak ananı bacını. Allah'ım ne olur güzel takım ver. Allah'ım ne olur. Güzel takım yok. Cin veriyor. O tövbe estağfurullah. Dynamite var onlarda. Bu beni biraz mutlu etti. Lan oğlum ben bu ultileri niye kullanamıyorum? Basmıyor mu tuş? Lan ultim nerede? Ya oğlum bu Mortis'in en gıcık olduğum yönü ya çok yavaş doluyor. Attınız mı? Rico. Oha Dynamite'a bak sen. Nereye gidiyorsun sen? Oha abi niye ultiyi kullanamıyorum anlamıyorum. Cana bak 220.
Dışarıdan mı söylesin?
Colt. Dynamite sandım abicim.
Olur.
Oha abi.
Bana yetti.
Adamlar dalga geçiyor ya. At ultini.
Ne günü be?
Atmamız lazım.
Ne diyorsun?
Of can doldu. Ölme, öldük. Oğlum adamlara bak.
Yani ne kadar hoşlanmadım. Ama o da seni üzmüş. Yani insanlık hali. Bazen insan kırıcı olabilir, bazen kırılabilir.
Oğlum hayır. Ulti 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 gel artık. Onu satarım ama artık bu ne? Ultim yoksa sıçtım.
İyi bir baba olsaydın duygularını benimle paylaşırdın.
Sıçtım.
Paylaşmadığına göre yeterince iyi bir baba değil.
Lan oğlum yeter ama. Oh MYLF aferin. Artık atmamız lazımdı yani, bu golü bulmamız lazımdı.
Buna bu kadar üzüldüğünü bilmiyordum.
Çok
Etmiyorum.
pis sinir oluyorum.
Bazen de gayet mutluyum.
Gel buraya.
Emin misin?
Oğlum öl artık.
Eminim. Biz ikimiz tek, tüm dünyaya dek.
Oo. <gasps> Ya oğlum. MYLF al. Lan ulti kafana. Atarsınız be. Atarsanız kralsınız. Atın artık. Atsanıza. Oğlum kaç kişi? Lan o ulti var ya. Kanka öldür. Cin. Oh be. Çok kötüydü. Çok sinirlendim bu maç. Onların hakkıydı da bizim. Çok garip. Diğer maçta bizim hakkımız. Oo. Garip bir takım. Yeneriz bence. Oha oğlum o ne? Nita'ymış lan. Oğlum Jack'in şey çok kötü. Seviyesi. Ay. Ya abi üf be. Botlar lan botlar neredeyse. Fenk kafanı var ya.
Anne?
Durun. Öldür. Oğlum ya Jack'i yürü git. Seviyesi az bu Jack'in.
Anne?
Al.
Anne neredesin?
Ya abi öldürürsünüz canını azalt. Yani canını azaltın ulti. Aferin. Geliyorlar. Çok kişiler. Ya çok kişilerden. Ya abi şu ayı yürü git lan. Ayı bana mı musallat oldun lan? Bizim takımda başka kişi mi yok?
Bana haber ediyor.
Oğlum gol atmamız ananı. Oğlum niye basmıyorsun tuş? Clancy sen bir mal. Sen bir malsın. Sen bir malsın Clancy. Birlikten kuvvet ordu. Bak sen paşama. Bak birlikten kuvvet var. Kuvvetten. Oo, bot geldi bize, iki tane bot geldi baksana. Ya oğlum ya. Kestim.
Yine aynı masalları anlatıyorsun.
Ya oğlum ne çok hızlı vuruyorlar. Lan canım 320.
Katilini bulmak istemiyorsun.
Öldürün. Ya Colt bok gibi bot zaten. Bot oğlum bu Colt.
Şu anda karşımda duruyor. Bana bir itiraf borçlusun Ayşe. Oğlumu nasıl öldürdün anlat. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben değilim. 10 kere söyleyeyim, 1000 kere söyleyeyim. Ben yapmadım. Kim yaptı bilmiyorum, hatırlamıyorum lütfen. Ne yaptığını biliyoruz. İkimiz de biliyoruz Ayşe. Bunu itiraf etmediğin sürece kızına kavuşamayacaksın. Anla artık bunu. Lütfen. Lütfen anne. Lütfen ben yapmadım. Belki bu sana yardımcı olur. O ne?
Abi tutamadım abi, nasıl oluyor? İmkansız.
Çocukların
Ya Spike.
artık onu ne yerde bulabilirsin ne de
Bizi oyun bana vereceğin adamı. Ya sen bir benim altına niye düşmedi lan? Normalde -8 veriyor.
Ben istediğim her şeyi yaparım Ayşe.
Tamam aldık biz bu maçı.
Sana bir şans veriyorum itiraf etmene.
İnşallah. Griff iyi çünkü.
Anlat.
Griff hadi.
Kızın olmayacağı bilmesin.
Ya uuu Griff. Öldür artık beni. Oğlum ben niye birini vuruyorum? Griff lan. Allah'ım lütfen. Lütfen bu maçı yenelim bak. Lütfen Allah'ım. Arkadaşlar bu son maç part 2'de. Lan vur vur lan cana bak gel. Şu Griff çok iyi oynuyor. Colt bok gibi oynuyor. Hızlı hızlı hızlı. Gel sen kimsin oğlum? Griff. Seni döverim.
Evet kızım.
Oha. Hay ben ya.
İşle ilgili aramışlar.
Gitme.
Yani birlikte
Lan cana bak, cana bak ya. Bir cana bak, ağlayacağım. 500 canı var. Onun top yok.
Sizin annenize
Anasını satarım ha. Lan var ya, 1000 canı var. Onların adamları da yok, bizimkiler. Griff şu an çok sinirli. Ben de bok gibi oynuyorum Colt'la. Colt benden daha kötü oynuyor. Oğlum o nasıl öldü? Öl artık.
Peki. Hala da
Lan direğini kafanı var ya. Colt ultin gelince şunların şeylerini kır be. Hadi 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 hızlı. Koş. Koş. Ya abi 4400 nasıl vurabiliyor bu?
Merhaba.
Koş koş koş. Ya Griff vallahi özür dileriz. Yani ben özür diliyorum. O dilemiyor. Ya abi ulti niye çalışmıyor benim? Ya Colt sen o ultini ata.
Tamam.
Kolunu uzaya attım ben. Ve gol. Kazandık.
Seni kıskanıyor biliyorsun ama zamanla alışacak.
Kazandık. Ağlayın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay. Lan.